Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ay Egg Wars diyorum. <laughs> Rush arkadaşlar, Rush yani. Egg Wars abi. Animations, Details. Ee, şunu arkadaşlar ayarlarını düzelteceğim ben. Hemen şöyle bakıyorum bakıyorum. Heh, tamam, ayarlarımızı düzelttim. Ee, Rush oynuyoruz arkadaşlar. Egg Wars çekecektim. Egg Wars çok uzun olduğu için. Ee, ben de dedim ki karar verdim. Hadi Rush çekeyim dedim bugün. Hiç video çekemiyorum. Yani bu aralar biraz şeyim. Meşgul olabilirim yani. Bu sıkıntı işte. Ee, kılıcımızı da aldık. Yani bütün işleri ben yapıyorum burada. Neden ben yapıyorum? Çünkü e, arkadaşlar farenin sesi gelebilir. Yine diyorum. Ya arkadaşlar fare bu, ay fare diyorum. Kulaklığı bozuldu şimdi. Ben kulaklığı üflesem bile benim şeyim yetmiyor yani. Sesim yani sesim kulaklığa işlemiyor. Her işi de ben yapıyorum şu an ya. Yatak kaplama, şey yapma bilmem ne. Bütün işler bende yani. Skype'imde ben neyim? Rahatsız etmeyin deyim. Tamam. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Bu arada kanalın ismini değiştirdim. Ama yine de aynı çıkabilir. Emircan oyunda yaptım bugün kanalı. İnşallah güzel olur, olmuştur. Her şeyi de biz yapıyoruz anasını. Tövbe tövbe ya. Ee, şöyle yapayım arkadaşlar. Şunu şöyle. Tam doksan ateşi yapalım. Böyle çok iyi bana göre. Hmm, fare sesleri. Ee, eskiden bir fare vardı. Hiç ses yapmazdı böyle aslında ama şimdi seslere başladı, yapmaya başladı yani. Ayı gelmiş buraya. Hop. Abi siz yalanlardan yaptınız. Dur arkadaş, şuna vuracağım ben gizlice. Birisi aşağı düşecek ya tehlike almadan. Gel. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel gel. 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 Gel oğlum. Buradan bir atlayacağım, dolacağım size. Lan. Sen dinle mi kanka? Gel gel. Gel gel. Şuna bir kosam var ya aşağı ötede. Aha düştü. Oo, ne biçim öldü lan. Ho. Kanlar fışkırdı arkadaşlar, siz de gördünüz. Bu mal ne yapıyor burada? Oğlum sen ne yapıyorsun mal? Çık abi, hayır. Aptal ya. He, taş koymuş. Ben de sandım ki bozuyor orayı. Abi adamlar set almışlar gitmişler. Allah, adamlar yine oynayamıyor.
İyi, iyi oynuyoruz mavi. İyi oynuyoruz mavi, tamam. Demir ver ya. Çok sıktı. Slime. Sen öyle hareket edersen sana demir gelmeyecek. Demir ver. Chest yapıp yapıp içine item koyabiliriz mavi. Tamam. Chest yapıp içine içini içini <laughs> içini <laughs> ee, hem şuradan bir tane kılıç alalım. Oğlum sen ne ara ok aldın ya? Abi sen ne ara ok aldın? Ha doğru, oradaki demirler var ya, onları biriktirip de şöyle biri aldım. <sighs> Adem ya, şu yolu kapama Allah rızası için. Biz savaşmaya gidiyoruz biz. Adamlara gidelim. He. Gel kanka, gidiyoruz biz, değil mi Slime? Gidiyoruz diyoruz, bu hala altın bekliyor ya. Ha, ben bunları saldırırım ha iki dakikada. Slime ne yapıyorsun? Savaşmaya gidiyoruz burada. Ben niye? Lan a. Hocam. Ya kaldım burada. Şöyle biraz şey basayım, tamam. Ya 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 oldum yerde kaldım. Şöyle yavaş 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 yavaş. Heh, kurtuldum. Aha aldım. Ha. Oğlum ben oraya çıkacağım. Yakında oraya çıkacağım oğlum. Oğlum seni döven. Bak bak ölüşe bak. Hoppa öldü. Utkan başla düştü Carlos. Neyse ya, iyi oynuyoruz yani, adamları düşürüyoruz. O kadar iyi oynayamıyoruz diye bir şey yok. Yani şu an hep öldürüyoruz, düşürüyoruz. Tabi kendimiz de düşüyoruz. İşte o sıkıntı. Hop bir altın. Ay bir demir. Yani kendimiz de düşürüyoruz, adamları da düşürüyoruz. Şöyle. Ee, şunu tamam giydik. Yanıma bir kazma alacağım ya. Ya da aha arkadaşlar planı buldum. Kesin çözüm. Siz de yapabilirsiniz bu çözümü. Aha, olmuyor değil mi? Ee, siz de aha gitti demir. Ay şey bronz neyse. Ee, siz de bu çözümü yapabilirsiniz. Tabii ki e, rush'larda ya da yani bu en azından en çok Egg Wars'larda kullanılır. E, havadan yol yapalım şöyle. <laughs> Ama yanımıza T N T almadık. Yani kazma T N T alalım yanımıza, ne o da olsa değil mi? Ee, bana bir altın lazım. Daha önce server'a girdim ya, o yüzden. Abi altın nereden gelecek ya? Bak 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 bak. Ya bunu döverim ha. Aç lan yolu amık. Amık.
Mal işte ölecek. Aç abicim benim. Adamımsın. Bana bir demir lazım abicim. Neden bir demir lazım? Çünkü bana kazma, kazma lazım. E bana hala demir ay demir yok. Ya arkadaşlar bu ara kafam çok karışık yani. Bunun için özür. Bana aha altın. Aa, aa, altın çıkmış oradaymış. Benim o. Ham tamam. Üf, ben bununla döverim ha. Bu ne yapıyor? Yolu kapayıp eşiyorlar. Tövbe tövbe. Eşiyorlar derken yani kapıyorlar. <gasps> Altın altın. Ya. Oğlum. Şundan bir tane kazma alalım. Çakmak neymiş abi bakalım mı? Çakmağa bakalım. Ekstra. Çakmak bir altın ya. Başlarım altın. Altın basıyoruz ya. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan anasını. Çık şuradan. Sarı, sarıladım. Sarılıdan biri gelmiş. Alalım şunu, kaçalım arkadaşlar hemen. Kaç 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 kaç. Geldim abi, geldim geldim ben geldim. Hmm. Ne oluyor abi? Oo, hack hack. Haçk. Haçk. Abi görüyorsunuz mu? Gördünüz mü arkadaşlar? Koşa koşa yok ok atıyor. Ben bunu öldürürüm ha. Haçkının amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya. Bak elma yiyor ya. Bir de setsiz. Neyse ben ee, hangi takım? Kırmızı takım. Ben kırmızıya baskı yaparım o ara zaten. Kırmızı için hacklilere bir baskı hadi. Bir baskı hacklilere. Ne dersiniz? Bence de e, hacklilere bir baskı. Hacklilere bir baskı. Bence de arkadaşlar. Üç demirimiz olduğumuzda hacklere baskı artık. Yani bu böyle olmayacak. Adam orada görmüyor musun? Böyle böyle tarıyor tarıyor anasını satayım. Tövbe tövbe estağfurullah. Küfür etme, etmek istemiyorum şu an. Yemin ederim. Böyle küfür edilmez. Adam geliyor mu lan? What? Kır şurayı. Ama ben de proyum yani. Ne olacak? Ok atıyor, ben alıyorum ya. Alamıyorum. Ver lan yalnız okunu. Bir ok atmayı bile bilmiyorsunuz ya. Oğlum ben proyum var ya, bin öldürmem var. Hatta kanıtını gösterebilirim. <laughs> Kanıt. Ya ben neden diğer adalara gitmiyorum? Hadi ya, çok sıkıldık artık. Şöyle hep kuzenle yapardık aslında. Biraz daha yukarı çıkalım. Yeter ya, görmezler herhalde. Ee, biraz uzun yol olacak ama ne yapayım.
Killer adlı oyuncu Yenzo tarafından Yenzo otuz üç tarafından öldürüldü. Bazen yazını da okuyabilirim. Farına kas boşluğa düştü işte. Yani e, Rush'ın şeyleri. Normalde ben e, CubeCraft'ta Rush oynayacaktım. Hayır Rush diyorum. Egg Wars, Egg Wars. Egg Wars çekecektim. Ben de Rush çekeyim dedim. Ne yapayım? Canım bugün Rush çeksin. Rush oynayayım. Zaten bu aralar çarşamba perşembe Teok var. Ah ne oldu lan? Video çekiyor muyum ben? Evet çekiyorum. Tam dokuz dakika olmuş. Şu an videomuz kesilmeyecek. Çünkü ben bunun ayarını yaptım arkadaşlar. Bandicam. Yani ben bunu şey yaptım normal. Ananın. Aa, daha fazla uzaklaşamazsın. Neden abi? Bir şey söyleyeceğim. Bu neden abi? Şimdi. Nedeni ne yani bunu? Açıklar mısın bana? Abi siz de gördünüz mü? Daha fazla uzaklaşamazsınız. Nasıl yani şimdi? Aa, doğru. Oraya gideceğiz, oradan oraya yazdıracağız değil mi? Bak şu işi. Yani ben onun olduğunu bilmiyorum. Normalde bizim oynadığımızda kuzenle falan direkt gidiliyordu yani. Yani direkt gidiyordunuz. Şimdiki server bozulmuş yani, bozulmuş gibi. Şöyle bakalım. Server bozulmuş herhalde ya da bir şey olmuş. Ya bozulmamış da eminim bozulmamış. Demir var, onu almak için gayret ediyorum. Demir of be, üç tane de. üç tane bir T N T alalım. Ekstra. T N T mi alsam diye düşünüyorum aslında. Evet T N T alacağım maalesef. Altınımız da var orada. Lan. Altın benim. Bize tam ben oluyormuşum ne gülerim ha. Allah'ım bana gelsin Allah'ım. Allah'ım bana gelsin. Geldiyse bana vay anasını. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Delirdiniz mi? Ne yaptınız? Of, şuradan altın kapıp da bir şey yapamıyor mu? Altın kapacağız da biz de öleceğiz. Aa durun. Kırmızının yolunu bulsak. Vallahi iki dakikada yapılır. Aa, oe, oe. Demek ki arkadaşlar orada yol yapan, yapmak yasakmış. Az çok gitmek bile. Oo, ok atıyorlar, ben korkuyorum ha. Ha, kırmızıları zaten biz geçmişiz. Direkt arkaya gideceğiz sadece. Ama biz çakmağımızı almadan gidiyoruz. Bakın bu bir şeylik.
Çakmağımızı şeyimizi alalım. Ananı. Kaldım herhalde burada. Ha. Çakmağımızı şeyimizi alalım. Bunların içlerinde ne varmış? Bunlar varmış. Boş verelim. Ee, ekstradan bir tane çakmak alalım. Ekstradan bir tane de şuradan ne çıkarsa. Altın çıktı mı buradan? Çıkmamış. Ortaya gidelim biz de. Abi bu ne yapıyor burada? Hemen saldırıyor. Ulan neyse. Kaptı altınları anasını. Bir tane daha çıkmaz mı oğlum bunun içinden? Ben gözetliyorum ya, bu ne? Altın çıkacak diye bir heves var yani. Hop hop hop, hack hack değil, hack değil, no hack, no hack, no hack. Geber diyecek. Ee, iki tane gapli adam. Skiller. Oo, hackinin mi? Tövbe estağfurullah ya. Abi görmediniz mi? üç attı ya. Abi böyle. Aa durun. Aa demir. Bu şey yapmasın. Keskinlik iki. Almasın. Neyse boş verin, biz yine de hack diyemeyelim. Hack dersek haksızlık oluyor o zaman. Neyse boş verin, kalsın bu kazma. Ne yapacaktık abi, onu giydik. Abi ama ben onu hack zannettim ha bir an. Ben şimdi nereye baskı yapıyordum abi? Doğru doğru. Oraya baskı yapalım biz. Şimdi ne yapacaktık abi? Dur. Kırmızıya baskı yapacaktık. Şuradan ekstra değil. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, altın olması lazım bizde bir tane. Abi, abi bir altın alıyorum şu an, altınlar çok birikti ya. Aha hack geldi. Hack abi. Hack abi yapma abi. Abi büyüksün. Hadi altın sen de bir çıkmadın ya. Hadi altın çık şu hack gelmeden ya. Allah rızası için. Aa dur. Kazınmıyor değil mi ya? Değil mi ya? Hack gelmeden bir tane altın çıksın. Aa, hack geliyor. Ha gitti. Ah bizim adam okluyor. Boş boş. Lan oğlum okunuzu bize versenize. Ya hack gelme. Hack arkalayayım mı arkadaşlar? Aha hack, vallahi de hack. Çok pis hack. Onu söyleyeyim. Kaç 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 abi. Biz onun yuvasını patlatak bence. Eminim ki öyle yapmalıyız. Maalesef baby yuvan gidecek senin. Birazdan üzüleceksin. Yani ne yapsın? Ben bir şey yapamam yani şu an. Oradan da alayım. Daha yapacağım bir şey yok benim burada. Adam bayağı bir açmış, adamın yuvasını bozacağız şimdi. Ana. Sen kimsin la? Bak oğlum yürü git.
Heh. Adamın merkezlerine gidelim şimdi oradan. Ne kadar hızlı kazıyor? İyi iyi. Tamam. Çok hızlı kazıyormuş. Adamın adam merkezine veda edecek şimdi de. O da bayağı bir güçlü kaplamış ama. Kaplaması çok iyi adamın. Fake'lerin bölgesine geldik arkadaşlar. Birazdan şöyle gideceğiz. Yukarı çıkalım aslında biraz. Yani çok yukarı çıkmayalım. Hacklerin bölgeye gençler. Ben tam şurada düştüm. Hacklerin bölgeye. Vallahi adam mı var orada? Adam olursa yedik bak. Baklava, baklava yedik. Ne derlerdi ona? Ayvayı yedik. Baksana oklar yağıyor havada. Ayvayı yedik görürlerse. Şu an biri durmuş mu bakayım? Hayır durmamış. Şimdi ayvayı yedik arkadaşlar. Biraz daha yukarı. Ayvayı yeriz anasını satayım. Ananı gördü. Ananı gördü ananı. Ananı gördü. Anam vuruyor lan. Görmez ya inşallah. Ona dua edeyim ben. Oğlum. Yavaş yavaş yol yapayım da şuraya. Görme abi. Görme. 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 Kaç kere tekrarlayacağım oğlum, görme. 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 Unut. Görme. Unut. Görme. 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 Görmeden basıp gidiyorlar anasını satayım. Görme. Feci görme. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Kazıyoruz mu gençler? Patlatıyoruz mu? Haydi haydi haydi. Patlatıyoruz mu bebe? G G anasını satayım baby. Woohoo. Budur arkadaşlar. G G S Pro. Gel baby tonight. Haydi sen bir. Arkadaşlar yemin ederim sevindim şu an. Sen de hacksin. Hadi bay bay sana, tamam. Sen de öldün. Woo, mal öldü. Hack açmak demek budur baby. Arkadaşlar işte böyle bir yöntem yok yani ya. Böyle bir yöntem yok. Şöyle Of, ne biçim de öldürdük ha. Ananı saldırı yapmışlar. Kılıç lazım, kılıç lazım. La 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 la. Kulu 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 kulu. Tövbe tövbe tövbe, bana ne oluyor bugün? Lan ellerim titriyor. Lan ellerim titriyor. Lan ne oluyor bana? Aa, arkadaşlar ben buna dalarım ya. Genzo gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oxfam'ını yiyeyim senin lan. Oxfam'ını yiyeyim lan senin. Neyse sıkıntı değil. Burada eşyalar var. Bunları al gitsin. Al baby. Oo. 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 Arkadaşlar bir altın lazım. Ulan neden benim başıma geliyor? Yürü gidin oğlum. Gelmiyorsunuz bir daha. Gelmiyorsunuz. Bak şimdi öyle bir troll yapacağım ki. <laughs> Gelmiyorsunuz oğlum. Ya bana ne ya? Ya bana ne oğlum? Bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Gelmiyorsunuz ya. Doğuracağım sizi. Neyse. Birleştir oğlum, şimdi laf atarlar. Laf atarlar, bilmem ne yaparlar şimdi. Laf atarlar. Patlamış gibi oldu. Oo!